Selamlar. Bugün konuşacağımız konu Polonya'da kalmaya nasıl devam edebilirsiniz? Biz bir örnek üzerinden gideceğiz bugün konuşurken. Mesela buraya geldiniz, Erasmus diyelim. Erasmus'la geldiniz. Vizeniz bitmek üzere ama Türkiye'ye dönüp tekrardan başvurmak, işte vizeyle falan uğraşmak istemiyorsunuz. Hazır buradasınız, buradayken işlemleri halledip kalmaya devam etmek istiyorsunuz. Bu süreç nasıl devam edecek? Bunun üzerine konuşacağız. Eğer Türkiye'deyseniz ve Polonya'ya nasıl gelinebilir ya da burada nasıl kalınabilir, bu vize durumları nasıl olacak muhabbetinde soruyorsanız bu anlatacağım yöntemlerle beraber zaten bunları genelde Polonya'da oturum alıp kalmak üzerinden anlatacağım. Yani siz de bunun vize versiyonunu düşünebilirsiniz, benzer şeyler. Ama temelde baz aldığım konu aslında burada Polonya'da oturum alıp kalmak. Polonya'da oturum nasıl alınır? Ne sebeplerle alınır? Şimdi genelde Erasmus öğrencileri buraya bir dönem ya da iki dönemlik geliyor. Biz bir dönem üzerinden düşünelim. Yani atıyorum kış sömestrında geldiğiniz Eylül gibi, Ekim gibi, dönüşte Şubat gibi olacak. Yani size verecekleri vizede muhtemelen Şubat'a kadar ya da Mart'a kadar, hani fazladan bir süre daha vermişlerdir diyelim. Siz de bu süreçte diyelim ki Polonya'yı çok beğendiniz. Dediniz ki ben burada kalmak istiyorum ama ben şimdi Türkiye'ye dönersem tekrardan neyle başvuracağım, nasıl geleceğim, bu süreç nasıl işler, çok zor, sıkıntı, en iyisi ben buradayken bu işi çözeyim, burada kalmaya devam edeyim derseniz eğer soru işaretleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar neler? Vizeniz bittiği halde Polonya'da kalmaya devam edebilir misiniz? Evet, devam edebilirsiniz. Polonya'da kalmaya devam edebilirsiniz vizeniz bittiği halde ama nasıl? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunlardan bahsederken de öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videoda hiçbir şekilde illegal yöntemlerden bahsetmeyeceğim ve hiçbir şekilde iltica etme konusuna girmeyeceğim. Çünkü illegal yöntemlerden kastım şunlar. Mesela eğer araştırdıysanız özellikle Facebook gruplarında görmüşsünüzdür ki insanlar gerçekten dolandırılıyor. Yani o gruplara yazıyorlar. Diyorlar ki mesela Polonya'da şu şehirde fabrika işçisi arıyoruz. Fabrika işçisi işte maaş şu kadar. Size işte çalışma evrağı sunacağız. Vizelerinizi halledeceğiz. Gelebilirsiniz. Sonrasında burada işte çalışacaksınız. Konaklayacak yer var. Aylık maaşınızı atıyorum iki bin euro, neyse üç bin euro. Böyle şeyler söylüyorlar. Genelde bunlar dolandırıcı. Dolandırıyorlar yani. Heh, diyelim ki tam dolandırıcı değil bunlar. Yarım dolandırıcı. Size evrak sağladılar. Bu sağlanan evraklarda da şöyle bir sıkıntı çıkabiliyor. Bir, vize reddi olabiliyor. Güven vermediği için bu şirket, bu evrak neyse artık red verebiliyor. Hadi diyelim bu da iyi çıktı. Polonya'ya geldiniz. Hadi diyelim söyledikleri yere gittiniz, çalışmaya başladınız. Ee, başladık. Aradan geçiyor iki hafta, diyor ki biz anlaşamıyoruz. Ben senin performansını beğenmedim. Devam etmek zorunda değiliz. Ben kendi yoluma, sen kendi yoluna deyip sizi işten çıkartabiliyor. Yani şöyle düşünün. Siz bu evraklar için bu aracıya bir miktar para ödüyorsunuz. Bu miktarlar da az değil, atıyorum beş bin, altı bin, yedi bin euro miktarlar. Ya hadi olsun üç bin euro. Bunun üzerine başka masraflar da yapıyorsunuz. Siz oraya giderken her şeyi geride bırakıyorsunuz. Yeni bir yol. Gidiyorsunuz, iki hafta sonra diyor ki artık işte devam edemeyiz biz buradan. Ve sizin çalışma izniniz o kurum aracılığıyla çıktığı için Siz başka yerde de çalışmaya başlayamıyorsunuz. Çünkü çalışma izniniz de iptal oluyor otomatik olarak. Yani aslında bu yöntemler genel olarak sıkıntılı işler. Babanın oğlu olsa bile güvenme derim.
İnsan bu devirde babasına bile güvenmemeli.
Kesinlikle ben olsam uzak dururum. Net bir şekilde söylüyorum. İltica konusuna da kesinlikle girmeyeceğim. İltica konusunda da zaten yakın çevremdeki hani bu görüşte olan kişilere de tercih etmemesini tavsiye ettiğim bir şey. Çünkü hani tamamen doğduğun, büyüdüğün bir vatanın var. Burayı bırakıp gidiyorsun, başka yere iltica ediyorsun. Allah korusun ailene bir durum olsa geri dönmen gerekse dönemeyeceksin. Yani belki dönemeyeceksin. Hadi diyelim her şeyi yaktın, geri döndün. Bu sefer tekrar gidemeyeceksin. Yani o işler de biraz sıkıntı. O yüzden o konuya da girmeyeceğim ben. Tamam, biz şimdi konumuza dönelim. Legal olarak sıkıntısız bir şekilde, problemsiz bir şekilde nasıl kalabilirsiniz? Nasıl oturum kartı alınabilir? Vizeniz varsa buradasınız, kalıyorsunuz. Vizeniz yoksa, vize bittiyse de oturum kartı olması gerekiyor. Elde hiçbir şey yokken bir Türk vatandaşı olarak burada kalamazsınız. Çünkü adamlar diyecek ki yani neye tabisin? Vizenin tarihini baz alalım. Son tarihi aşmadan neler yapılabilir? Şimdi siz burada kalmaya devam etmek istiyorsunuz. Burada kalmak için öncelikle bir sebebiniz olması lazım. Size soracaklar oturum kartına başvururken ne sebeple başvuruyorsun? Şimdi bir, bir, iş. İş olarak, iş olarak ne diyebiliriz? Mesela bir şirket görüştünüz, iş başvurusu yaptınız. Onlar da işte dedi ki evet senden çok memnunuz, bizim şirketimizde çalışabilirsin, her şey süper. Senin evraklarını biz sağlayacağız. Evraklar nasıl sağlanıyor? Öncelikle sizin için bir çalışma izni çıkartıyorlar. Bu arada başvurduğunuz işlerde şöyle bir avantajınız da olabilir. Halihazırda burada olduğunuz için Türkiye'den başvuranlara kıyasla sonuçta buradasınız anlık olarak. Diğerleri başvurduğu zaman onlar için bir tık daha fazla beklemek gerekiyor. Türkiye'den işte buraya taşınmaları falan filan derken yani buradaki başvuran kişilerin daha fazla avantajı olabilir bir şirkete başvurdukları zaman, ki başvurduğunuz pozisyona göre de değişebilir. Yani mesela müşteri temsilcisi pozisyonuna başvurursanız eğer bu bir tık daha zor olabilir. Çünkü bu pozisyonda çalışabilecek çok fazla insan var. Yani burası da şirketlerin eleman bulamadığı, kimsenin çalışmadığı, herkesin burun kıvırdığı bir yer değil. Hayır, burada da eleman bulunabiliyor. Özellikle bu tarz pozisyonlarda, yani satış danışmanı, müşteri temsilcisi gibi, ama daha spesifik bir pozisyonda çalışabilirseniz I T gibi isteniyor. O yüzden daha fazla şansınız olabilir bu pozisyonda. Oturuma başvurmak için de farklı belgeler size temin ediyorlar. Yani işte çalışma sözleşmesi falanı filanı bunları. Bunlarla beraber oturuma başvuruyorsunuz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Vize tarihi dolmadan başvurdunuz ya, sonrasında vize tarihiniz dolsa bile, örnek vereceğim. yirmi Mart'ta tarih doluyor. Vize tarihiniz yirmi Mart'ta doluyor. Bu, bu arada diğer bahsedeceğim seçenekler için de geçerli. Her şey için geçerli. yirmi Mart'ta vize tarihinizin dolduğunu baz alalım. yirmi Mart. Tamam. Siz oturuma başvurduğunuz tarih on sekiz Mart.
on yedi Mart, on dokuz Mart neyse vize dolmadan gittin oturuma başvurdun. Gidip oturuma başvurduğun zaman belediye binasında şöyle bir durum olacak. Onlar kontrol edecek, evraklardan yine bir sıkıntı yoksa, eksik gedik yoksa diyecekler ki tamam pasaportunu ver. Pasaportunu veriyorsun ve o pasaportun yapraklarından bir tanesine bir mühür basıyor. O bastığı mühür de senin şu anda bir oturum başvurusu sürecinde olduğunu belirtiyor. Yani atıyorum yarın öbür gün diyelim ki bir durum oldu, polis çevirdi, bir şey oldu, sordular vizen nerede, vizen yok. E ne yapıyorsun? O yaprağı gösteriyorsun. Diyorsun ki bak ben bir oturuma başvurdum. Şu anda bu oturum sürecinde olduğum için benim Polonya'da kalma hakkım var diyorsun. Ama bu hak sadece Polonya'da kalmak için. Yani siz o basılan mühürle beraber diğer Avrupa ülkelerine ya da Türkiye'ye gidemezsiniz. O mühür sadece size Polonya'da kalma hakkı tanıyor o sonuç çıkana kadar. Sonuç çıktıktan sonra da zaten oturum kartınızla beraber istediğiniz gibi istediğiniz yere gidebilirsiniz. O başka bir konu. O konuya girmemize gerek yok şu anda. Yani o mühürle beraber siz sadece Polonya'da kalabilirsiniz bu süreçte. Bir şirket size evrak sağlar, çalışma izninizi çıkartır. Ama dikkat etmemiz gereken şey bu. Bak az önce de bahsettim, hani dedim ya size işte evrak çıkartacağız falan diye teklif veren yerler olur. Sen para ver biz sana onu çıkartalım. Bunlardan uzak durmak lazım çünkü güvenemezsiniz. Bu şirket size evrak sağlayacak dediğim yerler gerçekten şirketler. Amaçları sizden gelecek üç beş kuruş değildir ki zaten sizden para talep etmezler. Sizin orada çalışmanızı isteyen şirketlerdir. Size para <laughs> verecek olan şirketler, maaşlı. Sen bana para ver ben seni işe alayım diye bir mantık olamaz yani. Ya geçen gün duydum. Burada birisiyle tanıştım. Bir yere gitmiştim. Türk. O da buraya bir projeyle gelmiş. Sonrasında burada kalmak istemiş. Bir kebapçıyla tanışmış. Tanıştığı kebapçı demiş ki gel benim kebap dükkanımda çalış, ben senin evraklarını çıkartacağım. Çocuk da tamam demiş, inanmış. Sonra gidiyor oraya çalışmaya başlıyor. Adam da diyor ki senin evrakların çıkana kadar burada tatil matil yok, haftanın yedi günü çalışacaksın. Haftanın yedi günü çalış, ben senin evraklarını iki üç ay içinde hallederim. Neyse çocuk çalışmaya başlıyor. Çocuğa kebapçıda her türlü işi yaptırıyor. Bir de üstüne üç kuruş para veriyor. Ne sigorta ne bir şey. Zaten hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Çocuğun yaptığı da yanlış. O ayrı mesele ama mecbur yani. Çocuğu oyalıyor. Ha çıktı, ha ayarladım, ha ayarlayacağım derken suistimal ediyor. Kullanıyor, kullanıyor, kullanıyor. En sonunda da tabii ki ortada ne evrak var ne başka bir şey. Son güne kadar artık hani çocuk evrak nerede, ne oldu, ne bitti iyice sorgulayana kadar işlerini hallettirmiş oluyor. Böyle kötü insanlar da var. Yani ağzıma çok başka şeyler de geliyor da neyse şimdi videoda söylemeyeyim. YouTube'dan para kazanmam bile açık değil. Bir de küfür edip <laughs> olmayan para kazanmamı iyice kapatmayayım. İkinci seçenek, siz kendinize sponsor olabilirsiniz. Mesela burada diyelim ki halihazırda çalıştığınız bir yer var diyelim, varsayalım. Türkiye'de ya da Japonya'da, Amerika'da, Çin'de, İspanya'da neresi olursa uzaktan çalışıyorsunuz, remote bir iş.
Veyahut çalıştığınız bir şirket olmasına da gerek yok. Diyelim ki internet üzerinden para kazanıyorsunuz. İşte ne bileyim YouTube olabilir ya da bir blog, Instagram neyse fark etmez. İnternet üzerinden para kazandığınız bir sistem var. Bireysel şirket açabilirsiniz. Zaten Polonya'da bireysel şirket açmak çok kolay. Tabii ki bunun yolunu yordamını bilmek gerekiyor. Tek başınıza yapmak sizi biraz zorlayabilir. E, bunun için de bir avukatla beraber bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz ya da şirket açmak için zaten hali hazırda şirket açmaya destek olan başka şirketler var. Oralara gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben uzaktan çalışıyorum ya da freelance'im ya da internet üzerinden para kazanıyorum. Burada oturum almak istiyorum ve kendi bireysel şirketim üzerinden devam etmek istiyorum. Tek kişi, bir kişilik şirket oluyor bunun adı. Yani sizin o şirketi açmış olmanız gerekiyor. Sonrasında da işte gerekli vergiler falanlar filanlar oluyor. İşte kendi verginizi ödüyorsunuz. Bireysel olarak bir kişilik şirketiniz açılmış oluyor. Bunun üzerinden de oturuma başvuruyorsunuz. Ben burada işte bireysel olarak şirketim var. Bu sebepten dolayı oturuma başvurmak istiyorum diyorsunuz. Bu da ikiye bölecek olursak eğer iş konusunu, bir tanesi şirket size sponsor oluyor. Diğeri de siz <laughs> kendinize sponsor olmuş oluyorsunuz açtığınız şirket üzerinden. İkinci seçenek eğitim. Eğitimle nasıl kalınabilir? Şimdi yine aynı şekilde atıyorum yirmisinde vizeniz bitecek diyelim. Vize süresi dolmadan eğitimle başvurabilirsiniz. Eğitimle nasıl başvurabilirsiniz? Mesela atıyorum tekrardan dersiniz ki ben burada üniversite okumak istiyorum, lisans okumak istiyorum ya da ben burada yüksek lisans yapmak istiyorum. Daha önce okuyup bitirmişsinizdir. Burada bir sürü üniversiteler var. Bu üniversiteler devlet ve özel olarak ayrılıyor zaten. Devlet üniversiteleri için bir tık daha zor girmek. Bir rekabet var ve biraz fazla zaman alabiliyor o başvuru süreçleri. Ama özel üniversiteler daha kolay. Özel üniversiteler sonuçta bizde de var biliyorsunuz. Para üzerinden çalıştığı için biraz süreç biraz daha hızlı işleyebiliyor. Yani hatta siz yirmi Mart dedim. yirmi Mart üzerinden düşünelim yine. İkinci dönem, üniversitenin ikinci döneminden başlayabilirsiniz üniversiteyi okumaya. Öncesinden başvurmuşsunuzdur. Zaten işte parayı ödüyorsunuz. Sonrasında İngilizce bir test olabilir seviyenizi görmek için falan. Kabul edilip süreç başlayabilir. Oradan alacağınız öğrenci belgesiyle beraber de gidip öğrenci oturumuna başvurabilirsiniz. Burada tam zamanlı öğrencilerin çalışma izni otomatik olarak çıkıyor. Bu eğitimle başvurmanın ilk seçeneği. Eğitimle başvurmanın ikinci seçeneği ise dil okulu. Dil okuluyla beraber de başvurabilirsiniz. Dil okuluyla başvurmanın şöyle bir sıkıntısı var. Mesela üniversiteyle başvurduğunuz zaman çok yüksek ihtimal alacaksınızdır kartı. Ama dil okulunda çok yüksek bir ihtimal veremem. Artı olarak dil okuluyla alırsanız eğer ve başvurursanız o zaman da çalışma izni çıkmıyor yine. Şimdi çalışma izni çıkmadığı zaman nasıl çalışacaksınız? Hadi kaldınız ama çalışma izniniz yok. Bu sefer yine arayışa gireceksiniz. Bir şirket bana sponsor olsun, bir şirket bana çalışma izni çıkartsın diye. Bu da yorucu bir süreç olur tabii ki. Üçüncü seçenek.
üç. Belki de en çok hoşunuza gidecek ve en basit bir <laughs> ve en basit yol diyebilirim. Tabii ki bu noktada yine kesinlikle ama kesinlikle sahte bir şey olmamasına dikkat edilmesi gerekiyor. İlişki. İlişki ile başvurmak. Ama ilişkiyle başvurmak dediğimiz zaman herkes şunu düşünüyor. Evlilik. Evet, evlilik. Öncelikle evlilikten konuşalım. Arkadaşlar zaten evlendiyseniz, yani bilmiyorum, bu Erasmus'la geldim, dört ayda biriyle tanıştım, çok mutluyuz, hemen evlenmeye karar verdik. Tabii herkesin kendi kararı. <laughs> Eğer hayatı bu kadar hızlı yaşamayı seviyorsanız olabilir. Bu da nasıl olur? Bunu kısaca söyleyeyim. Zaten burada Varşova'ya gidebilirsiniz. Varşova'da büyükelçilik var. Orada işte bütün evrakları temin edebiliyorsunuz. Evraklar neler? İşte bekar olduğunuza dair bir evrak. O evrağı alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Türkçe, Lehçe çeviri yaptırıyorsunuz. O evrakları alıyorsunuz, belediye binasına veriyorsunuz falan, evlenmek istiyoruz diye. Evleniyorsunuz, sonra gidip o evlilik belgenizle beraber oturuma başvuruyorsunuz. Aile birleşimi diyerekten. Bu bir seçenek. Ama şimdi siz dört ayda ne kadar hızlısınız bilmiyorum. Tanıştı, anlaştı, evlenmeye karar <laughs> verdi falan. Artık o sizin hızınıza bağlı. Ve kesinlikle sahte bir şey yapmanızı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle eğer gerçek bir ilişki varsa yapın. Sırf oturum için farklı yollara sapmayın. Tamam, ikinci seçenek. İlişkiyle başvurmanın ikinci seçeneği sevgililik. Yani partner. Evlenmenize gerek yok. Diyelim ki bir ilişkiniz var. İlişkinizi baz alarak başvurabilirsiniz. Gidiyorsunuz belediye binasına, ben oturuma başvurmak istiyorum. Çünkü bir sevgilim var, Polonyalı bir sevgilim var. Beraber yaşıyoruz, bir ilişkimiz var falan diyerek oturuma başvurabiliyorsunuz. Yani sizin böyle bir hakkınız da var. Partnerlikle başvuru yapılabiliyor. İkisinde de ortalama üç yıllık oturum alma ihtimaliniz var. Tabii ki yüzde yüz diyemem, bunlar daha düşük de olabilir, bir yıllık da verebilirler. Ama ortalama genelde hani çevreden duyduğum insanların söylediği üç yıllık başvurunuzu yaptınız, üç ay kadar sonra sizi çağırıyorlar. Diyorlar ki hadi gel bir sorguya çekelim. Sırayla sizi odaya alıyorlar. Öncelikle soruyorlar. Mesela ev, ev hakkında sorular soruyorlar. Dolap ne renk? Atıyorum. İşte banyoda cam var mı? Duvar ne renk? Partnerinin en sevdiği renk nedir? Partnerinin annesi ne iş yapar? Falan gibi ilişkinize dair ya da nerede tanıştınız? Ne zaman tanıştınız? İlk sana ne hediye aldı? En son doğum gününde ne hediye aldı? Gibi, hafta sonu ne yaptın? Gibi ilişkinize dair hani gerçek olduğunu anlamak için sorular sormaya başlıyorlar. Bu sordukları sorular sonrasında da tamam bu ilişki gerçektir ya da değildir diyerek kartınızı onaylıyorlar ya da red veriyorlar. Bu da bir seçenek ama bununla beraber mesela evlilikle beraber aldığınızda oturum kartınızı çalışma izniniz de otomatik olarak çıkacak. Ama partner olarak başvurduğunuzda, partner olarak aldığınızda oturum tamam çıkar ama çalışma izni çıkmıyor.
Partner olarak başvurduğunuz zaman çalışma izniniz olmayacak. Yine sonrasında tekrardan işte bir şirket size bir sponsor olsun, işte çalışma izninizi çıkarsın diye uğraşmanız gerekebilir. Yani bu saydıklarım en genel. Bir, iş, iki, eğitim, üç, yapamadım. Üç, <laughs> elim üşüdü, soğuk. Bakmayın bu kış güneşi vurduğuna, buz gibi. Şurada da parktayım da ben. Ne dedim? Bir, iş, iki, eğitim, üç, ilişki. Yani kısacası bunlar genel, en yaygın yöntemler. Umarım bilgiler faydalı olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun. Bunlar arasında bilmiyorum sizin için en uygun, en mantıklı olan hangisidir? Bir sorunuz varsa eğer yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.